Kahraman Kanyonu'na hoş geldin. Kahraman Kanyonu'nda 3 koridor bulunur. Bu koridorlarda minyonlar birbiriyle savaşır. Her koridorda takımlara ait 3 kule bulunur. Bir koridordaki bütün düşman kulelerini yıktıktan sonra düşmanın kristalini yok ederek zafere ulaşabilirsin. 3 koridorda birbirinden farklıdır. Çatışma koridoru daha çok dövüşçülere ve tanklara uygundur. Orta koridor daha çok büyücülere uygundur. Kasma koridoru daha çok nişancı ve destek kahramanlara uygundur. Hazırlan, savaşa gidiyoruz. Büyücülerin orta koridora gitmeleri gerekir.
Ezik.
Beni izle.
Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
Aferin.
Doğaüstü çalışmalar yalnız.
Hiç fena değil. Budur işte.
2'de 2.
Kötü durumdasın. İyileştirme dersine başlayalım. Canın çok azaldığında üsse dönmek için dönüş yeteneğini kullanabilirsin. Üsse geldiğinde kahramanının canı ve manası hızla yenilenir. Can yenilemek için ilk kulelerin arkasındaki şifa veren çiğleri kullan.
Size yazıklar olsun.
Eksik canının bir kısmını yenilemek için yenileme yeteneğini de kullanabilirsin. Hadi şimdi savaş alanına dönelim.
Bir düşman katledildi.
Kuleler son derece tehlikelidir.
Suratlarına
Nasıl çalıştıklarına biraz daha bakalım. Bir düşman kulesinin menzil işaretçisi sarıyken, menziline girdiğinde sana saldırır. Bir kule seni hedef aldığında menzil işaretçisi kırmızıya döner. Hemen oradan çık. Bir kule menziline giren ilk birime saldırır. Kule menziline önce bir minyonun girmesini bekle. İşaretçisi yeşil bir kulenin menzilinde olmak güvenlidir. Kulenin menzili içinde bir düşman kahramana saldırdığında menzil işaretçisi kırmızıya döner ve kule sana saldırmaya başlar.
Bir dost katledildi.
Düşman kahramanı alt et ve ilk kulelerini yık.
Bir düşman katledildi. Seriye bağladı.
tam isabet. Buraya dayak atmaya geldim.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Kule saldırıları çok güçlüdür. Hemen uzaklaş.
Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
Dikkat et. Kule saldırıları çok güçlüdür. Hemen uzaklaş. Düşman birimlerinden saklanmak için çalılığa gir. Budur işte. Kule saldırıları çok güçlüdür. Hemen uzaklaş.
Bir düşman katledildi. Bir düşman katledildi. Bir düşman katledildi.
Tam isabet.
Bir düşman katledildi.
Buraya dayak atmaya geldim.
Bir dost katledildi. Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir düşman katledildi.
Güzel. Zafer avcumuzda. Kristallerini yok et.
Tam isabet. Buraya dayak atmaya geldim.
Zafer!